Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Duygu Alpsu. Bu videoda 9.0.35 setiyle gelen verilen teminat mektubu için kısmi iade desteğini sizlerle paylaşıyoruz. İlgili özelliği kullanmak için verilen teminat mektubu kayıtları ekranına gidelim. Bu ekranda 350.000 TL tutarı ve %3 komisyonu olan bir teminat mektubumuz var. Ayrıca bu teminat mektubu için verilen teminat mektupları komisyonu işleme ekranı üzerinden hesaplanmış bir komisyonumuz var. Komisyon tutarımız 875 TL. Şimdi verilen teminat mektubu kayıtları ekranına dönüp sağ tık menüsünden teminat mektubu kapatma seçimi yapalım. Bu ekranı açtığınızda yeni bir seçenek olarak kısmi iadeyi göreceksiniz. 50.000 TL'lik bir kısmi iade yapalım. Bu işlem sonrasında teminat mektubunun durumu alanının kısmi iade olarak güncellendiğini göreceksiniz. Ayrıca böyle bir durumda yeniden komisyon işleme yapılmak istendiğinde kısmi iade sonrası kalan bakiye üzerinden hesaplama yapılacağını vurgulayalım. Şimdi yeniden ilgili kayda gidip kısmi iadeyi iptal edelim. Böylece teminat mektubunun durumunu yeniden açığa çekmiş olduk. Son olarak teminat mektubu komisyonu sekmesine komisyona tabi tutar alanının eklendiğini belirtmek isteriz. Bu geliştirmeyle birlikte teminat mektuplarıyla çalışmalarınızı daha kolay gerçekleştirebileceksiniz. Teşekkürler.